2,5-3 yıl önce ilk bir basın toplantısı düzenlediğimizde gazeteci arkadaşlara hedefiniz ne demişlerdi. Biz işte o zaman %3, daha önce 65'teki Türkiye İşçi Partisi'nin oy oranı, hedef olarak onu koymuştuk önümüze ve parlamentoda bir grup kurmak demiştik. Ve o gün bayağı gülümseyerek karşılandığını hatırlıyorum. Şunu da söyleyeyim, o gün anketlerdeki oy oranımız 0,2 falandı. Yani biz bunu söylediğimizde. Fakat şunu görüyorduk. Yani Türkiye bu iki kutba sıkışmış siyasetin dışında bir şey arıyor. Yeni bir şey arıyor ve Türkiye özellikle genç seçmenin çok etkin olduğu bir ülke. Bir arayış var ve bu arayış şöyle tarif ediliyordu. Aslında Cumhur İttifakı'ndan kurtulmak istiyor ama Millet İttifakı'na baktığı zaman da işte aradığı umudu, heyecanı, yenilenmeyi göremiyor. Böyle çok geniş bir kesim vardı ve sanıyorum TİP esas olarak aslında hani çok yeni parti var Türkiye'de ama yeni bir fikri ortaya koyarak ve bunu dümdüz olması gerektiği gibi, yurttaşın yüreğinden aklından geçtiği gibi ifade ettikçe ilgi arttı. Dolayısıyla böyle bir tesadüf değil son dönemdeki şey. Şunu da özellikle vurgulayayım. Elbette geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren insanlar arasında bugün TİP'e oy verenler var ama daha önemli başka bir şey var bence. TİP örneğin daha önce milliyetçi muhafazakar mahalle diye bilinen ve asla solun seslenemeyeceğini düşündüğümüz çok geniş kesimlerin de desteğini alacak gibi gözüküyor şu anda. En azından bizim sokakta gördüğümüz. Açık söyleyeyim, beni bu daha çok heyecanlandırıyor. Şunun için daha çok heyecanlandırıyor. Şimdi bu önümüzdeki seçimlere baktığımızda ne var önümüzde görev olarak? Bir, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen ucube sistemin yenilmesi gerekiyor. Bunun ortadan kaldırılması gerekiyor. Bu temel görev. 5 yıldır yaşadıklarımız yetmedi mi? Yani daha ne anlatayım ki ben? <laughs> Ya 5 yıldır, hani 5 yıl önceye gitsek bir iddia vardı. Onlar bir şey söylüyordu, biz bir şey söylüyorduk. Şimdi 5 yıl sonunda tablo ortada. Yani bugün Türkiye 5 yıl öncesinden daha iyi diyen ya Türkiye'de neler olup bittiğinden habersizdir ya da hiç Türkiye ile ilgilenmiyordur. Dolayısıyla bu bizim açımızdan son derece önemli bir görev. Ama bunun yanında başka bir şey daha var. Atlanmaması gereken bir şey var. Bir de Türkiye'nin bir yeniden inşa sorunu var. Yani ben şöyle özetliyorum bakın. Türkiye aslında son 5 yılda yaşadıklarımız 20 yıl ama özellikle de son 5 yıldır yaşadıklarımız aslında kanalizasyon patladı. Ve ortalık pis, çok kötü durumdayız. Yani her yer pislik içerisinde. Yapılması gereken şey şu. Hemen bir temizlik yapmamız lazım. Hemen temizlememiz lazım ortalığı. Hatta belki insanlar biraz rahat nefes alsınlar diye biraz parfüm falan da sıkmak lazım. Ama başka bir problem var. Eğer tesisatı yenilemezsek, düzeni değiştirmezsek ileride yine aynı tehlikelerle karşı karşıya kalacağız. Şimdi özellikle genç insanlar bunu görüyorlar. Ve şununla karşı karşıyayız biz. Şimdi yıllardır milliyetçi muhafazakar ailelerin çocukları olarak büyümüş insanlar anneleri, babaları, dedeleri, neneleri AKP'ye, MHP'ye oy vermişler. Ama onlar da görüyorlar Türkiye'nin ne halde olduğunu ve çare arıyorlar. O çare arayışı sırasında da geleneksel kodları nedeniyle mesela Millet İttifakı'na yönelemiyorlar bir türlü. Fakat yeni bir ses olarak ortaya çıkan Türkiye İşçi Partisi izlediklerinde, duyduklarında, gördüklerinde bir farklılık hissediyorlar orada ve partiye doğru yöneliyorlar. Bence bu çok kritik bir şey. Çünkü biraz önce söyledim ya, şimdi esas derdimiz ne bizim? Cumhur İttifakı'nı yenilgiye uğratmak. Şimdi o yüzden mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nden bize gelen oy kıymetlidir ki ben aslında şöyle onu da bir parantez açayım. Sevgili Sera bize katıldığında Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilmiş bir arkadaşımızdı. Bizim partiye katıldı. Böyle bazı CHP'li arkadaşlar surat yapmaya başladılar bize mecliste. Bir gün bir tanesine sordum, dedim ki hayırdır ya, ne oldu? Ya yakıştı mı dedi işte, yani biz sizin o kadar dayanışma içerisindeyiz falan. Bizden neden bir milletvekili transfer ettiniz? Ben de baktım ya 20 yıldır sosyalistlerin size verdiği oylara sayın dedim ya. Ya memlekette baraj olduğu için <laughs> baraj sistemi nedeniyle sosyalistler yıllardır aslında sosyalizmi benimsemelerine rağmen, CHP'ye göre daha solda olmalarına rağmen O seçim sistemi nedeniyle sosyalistlere oy veremiyorlardı. Ama şimdi tabii burada yurttaşın hiçbir suçu yok. AKP her seçimde sistemi değiştiriyor. Bir kere bunun altını çizelim. Ben mesela AKP yenilecek mi diye soruluyor. Yani böyle meraklı bakışlar var.
Evet.
Bir kere yani her seçimde sistemi değiştiriyorsa bir zararı var. Bir sene önce AKP sistemde bir değişiklik yaptı yeniden ve yurttaşın kafası karışıyor. Şimdi biz bu seçimde ne yapacağız? Bunu bütün yurttaşlarımızın bilmesi lazım. İki oy kullanacağız. Bir tanesi Cumhurbaşkanlığında oy kullanacağız.
Cumhurbaşkanlığı bir tane parti.
Bir tanesi de partilere milletvekili seçimlerinde oy kullanacağız. Ve burada şöyle bir şey var. AKP sadece kendisinin kafasının çalıştığını düşündüğü için ittifakları da barajı ortadan kaldırdı. Yani siz bir ittifakın parçası olduğunuzda ittifak toplamda barajı geçtiğinde tek tek partilerin hepsi barajı geçmiş sayılıyor.
Geçmiş oluyor. Evet.
Dolayısıyla mesela şöyle söyleyeyim. Diyelim ki Türkiye İşçi Partisi, şimdi İstanbul ikinci bölgedeyiz. Burada 100 bin oy aldığında Türkiye çapında aldığı oy ne olursa olsun Emek ve Özgürlük İttifakı'nın bir parçası olduğu için barajı geçmiş sayılacak ve milletvekili çıkaracak. Her 100 bine bir milletvekili çıkaracağını düşünebilirsiniz. İstanbul için söylüyorum. Diğer illerde de aşağı yukarı fazla ama ortalama 100 bin diye düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu insanların oy kullanmalarında da bir özgürleşmeyi beraberinde getiriyor. Yani ben o nedenle geride kalan muhalefet başarımızın yurttaş tarafından takdir edileceğini ve Türkiye İşçi Partisi'nin beklenenin çok üzerinde oy alacağını düşünüyorum ama şöyle bir şey var. Onu da ifade edeyim. Biz hiç yalan söylemedik. Biz şunu söylüyoruz. Biz Türkiye'de, hatta dünyada şöyle bir tablo var bakın. İktidar her rejimde vardır. Her rejimde iktidar vardır. Krallarda, faşist diktatörlüklerde, demokrasilerde fark etmez. Hep iktidar vardır. Ama demokrasi şöyle ayrışır. Muhalefetin güçlü olduğu rejimdir.
Muhalefet de var.
Şimdi biz örneğin Türkiye İşçi Partisi olarak önümüzdeki seçime dair iddiamız şu. 4 kişiyle yaptığımız muhalefeti gördü Türkiye halkı. Diyoruz ki bunu 14'e, 24'e, 34'e çıkartmanız bile bizim ana muhalefet olmamız için yeterli. Yani ve Türkiye'nin önümüzdeki dönem esas olarak güçlü bir ana muhalefete ihtiyacı var zaten. Ve biz buna talibiz. AK Parti düştükten sonra paramparça olur. Yani orada bir iktidar nimetleri ortaklığı var. Yani ne kadar sürer bilmiyorum ama belli bir süre içerisinde yok olacağını düşünüyorum. Son zamanlarda zaten yeni ittifak girişimlerine bakarsanız hepsi o yenilgileri yaşamış partilere yan yana geliyor. Herhalde atan düşmüşleri topluyorlar diye. Ya ben başından bu yana Türkiye, hatta şunu söyleyeyim. Türkiye İşçi Partisi herhalde en erken önümüzdeki seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde muhalefetin ortak bir adayla birleşmesi gerektiğini söyleyen parti.
İlk söylediniz evet.
Bunu da niye söyledik? Bakın biz böyle çok zeki insanlar olduğumuz için, başkalarının göremediğini gördüğümüz için falan değil. Biz haftalarca hiç durmadan ama hiç durmadan hep yurttaşla toplantı yaptık ve bir şey gördüm ben. Şimdi Türkiye'nin içinde bulunduğu durumun sorumluluğunun %99'u iktidarda olabilir ama iddiamız ne? Türkiye'yi 20 yıldır dünyanın belki de en kötü iktidarlarından bir tanesi yönetiyor. Şimdi bu kadar kötü bir iktidar 20 yıldır yönetiyorsa bizim dönüp bir kendimize bakmamız lazım. Temel tartışmamız buydu ve yurttaşa döndük yüzümüzü. Ya biz neyi yapamadık? Biz belki de bu partiler arasında en yenisiyiz ama biz de sonuçta mücadelenin içindeydik ve neyi yapamadık sorusunu sorduk, sorduk, sorduk. Ve ben bir toplantımızı çok iyi hatırlıyorum. Şuna vardım. Ya çok kritik hatalar yaptık. 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimi için söyleyeyim. Şöyle düşünüldü. Dendi ki ilk turda çok aday çıksın. Muhalefet ne kadar çok aday çıkartırsa iş ikinci tura kalır. İkinci turda da en fazla oy alan muhalefet adayı kimse biz ona oy veririz. Şimdi bu baktığınızda, dışarıdan baktığımızda ve ilk defa böyle bir seçimde yaşadığımız için çok mantıklı göründü hepimiz. Fakat şimdi muhalefet adaylarının hepsi için söylüyorum. Dert ne? Muhalefet adayının ilk hedefi ne? İkinci tura kalmak. Nasıl kalırsınız ikinci tura? Muhalefetteki diğer adaylardan fazla oy alarak kalırsınız. Dolayısıyla seçimde sahaya indiğimizde şu gerçekle karşılaştık. Muhalefet adayları birbirleriyle rekabet ettiler. Tayyip Erdoğan arada ilk turda aldı. Şimdi şöyle düşündük o zaman. Ya kardeşim, ikinci turda oy vereceğimiz bir adaya ilk turda verip bitirmek niye mümkün olmasın?
Yeter ki o aday buna açık olsun. Şimdi bu yaklaşım çok önemli bence ve biz başından bu yana bu seçimin mümkün olduğunca muhalefetin tek adayda birleştiği, hani hepimizin ortak bir davası var ve bu davayı böyle kendi partimizin, kendi grubumuzun, hatta kendi ittifakımızın ötesinde bir memleket davası olarak görmek gerekir. Dedik, böyle yaptık. Şimdi bunun dışındaki her tür eğilim bana yanlış geliyor. Özel olarak Muharrem İnce için de geçen katıldığım programda söyledim. Yani benim için geçen seçim akşamı Muharrem İnce defteri kapanmıştır. Siyasette çok kritik anlar vardır. Siz şimdi bütün seçim çalışmanızı o akşam benden talimat bekleyin, gerekirse şunu yapacağım, gerekirse bunu yapacağım diye sürdürürseniz ve seçim akşamı kaybolursanız bir daha insanlar size güvenmezler. Ya şimdi bir kere AKP'nin şöyle bir tarzı var. AKP sürekli toplumu kutuplaştırarak, bölerek her dönemde bunu yaptı. Hatta ben bir yerde söylemiştim. Şöyle anlatılıyor. İşte Tayyip Erdoğan muhteşem bir taktik zekaya sahip, acayip ittifaklar kuruyor falan filan. Hayır, aslında çok basit. Tayyip Erdoğan karşısında kurulan ittifakları bölmek konusunda mahir bir siyasetçi. Dikkat edin, 2002'den bu yana sürekli olarak aslında karşısında oluşan ittifakların yan yana gelmesini engelliyor ve benim iddiam şu: 2018'den bu yana esas olarak kimyasını bozan şey bu oldu. Yani halkta oluşan ittifakı bölemedi. Mesela partiler düzleminde bunlara ilişkin çeşitli hamleler yapıyor, çağrılar yapıyor, küfürler ediyor. Yani dönem dönem değişik şeyler yapıyor ama bugün halkın içinde oluşmuş çok ciddi bir şey var. Mesela son Millet İttifakı'ndaki krizin esas göstergelerinden bir tanesi odur. Bence o krizi halk çözdü. Halk müdahale etti. Dolayısıyla orada bir birlik var. Tayyip Erdoğan da bunu tercih ediyor, açık söyleyeyim. Yani şunu tercih ediyor. O kutuplaşmanın kendisine yaradığını düşünüyor. Karşı taraf dağınık, ben burada tek başımayım, konsolideyim ve her seferinde buna ilişkin bir düşmanlaştırıcı politika geliştiriyor. Ben hiç unutmuyorum. Şaşkınlık içerisinde bir gün şöyle bir cümlesinde şöyle bir tanım kullandı. Ağır terörist dedi. Şimdi zaten herkes terörist olduğu için artık onu da kategorilere ayırmaya başladı. Şimdi böyle bir akılla ülke yönetilemez. Fakat burada şöyle bir sorun var. Karşısındaki blok hani büyük blok diyelim, ana muhalefetin şey yaptığı. Orada ben şunu görüyorum. Hala Türkiye'de geçmiş siyasetin kodları orada belirleyici. Yani kuşkusuz bugün yan yana gelmeleri, farklı görüşleri falan bu kıymetsiz bir şey değil. Ama mesela bir genç, mesela bir Kürt, mesela bir Alevi, mesela bir emekçi. Bakın Türkiye'nin çok büyük emekçi kitleleri oraya baktıklarında kendilerini görmüyorlar. Bakın orada da siyaset aslında, üzülerek söylüyorum, orada da siyaset daha çok Ankara kulislerine sıkışmış durumda. Hatta mesela altılı masa diye anılması bile bana şey geliyor. Bir sembolik bir değeri var. Siyaset masa başına hapsedilmiş durumda. Oysa bizim savunduğumuz şey siyasetin halklaşması, siyasetin toplumsallaşması. Şöyle ifade edeyim bakın. Bütün partiler bu iki kutupta da maalesef yurttaşa sadece seçmen gözüyle bakıyorlar. Yani bize oy ver, bizi alkışla, bizi destekle, evinde otur. Oysa siyasette bizim ihtiyaç duyduğumuz şey ne? Mesela özellikle genç arkadaşlar için söyleyeyim. Mesela konuştuğumuz siyasetçiler şöyle bir hazır cevap üretmişler. Gençler siyasetle ilgilenmiyor.
Yok, çok
Peki buyurun gidelim bütün Türkiye'deki çevre mücadelelerine bakalım. Buyurun mesela deprem bölgesine gidip bakalım, orada dayanışmaya koşan insanlar.
çok iyi.
Milyonlarca genç aslında gündelik siyasetin çok içinde. Bizim Sera'nın cümlesidir bence muhteşem, yani Türk siyasi tarihine girmesi lazım. Türkiye'de siyaset zengin, yaşlı erkekler kulübü. Yani gençlerin, kadınların ve yoksulların, emekçilerin siyasette yeri yok. Bakın herkese şu soruyu soruyorum ben. Diyorum ki parlamento siyasetin aynası.
Şimdi Türkiye'ye baktığımızda insanların aşağı yukarı diyelim %50'si kadın. Parlamentoya dönün bakın hepsi erkek neredeyse. %17 ki orada da HDP'nin büyük bir katkısı var. Şimdi Türkiye en çok neyle övünüyor? Genç bir nüfusa sahibiz. Çok önemli bir potansiyel. Gerçekten çok kıymetli. Siyasete dönün. Şimdi ben 43 yaşındayım. Bana genç siyasetçi diyorlar. Türkiye'nin %99'u emekçi diyebileceğimiz, emeğiyle, alın teriyle yaşayan insanlardan oluşuyor. Parlamentoya bakıyorsunuz. Neredeyse yoklar. Yani emekçiler adına kimse konuşmuyor. Şimdi bu siyaset düzlemini değiştirmemiz gerekiyor. Esas mesele burada. Esas mesele şu. Yani bir maden işçisinin, tarladaki bir köylünün, mesela Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrencinin, hani üniversitesine kayyum atanıyor, buna karşı ses çıkartmaya çalışıyor. Çok politik bir tutum alıyor değil mi burada? Şimdi bunun niye mecliste temsil edilmesini hiç kimse düşünmüyor. Bizim kararımız şu, bu hafta sonu parti meclis toplantısı yaptık. Deprem bölgesinde yaptık. Mesela bütün partiler şöyle açıklamalar yapıyorlar. Diyorlar ki işte aday başvuruları başlamıştır. Adaylık için şu kadar para şuraya yatırılacak, şu kadar para. Biz dedik ki ya kardeşim ne parası ya? Deprem var. Biz bizden aday olmak isteyen yurttaşlardan bir şey istedik. Dedik ki bir gıda kolisi, bir de hijyen kolisi hazırlayın. Deprem bölgesine gönderin. Biz başka bir şey istemiyoruz.